Korku Gecesi'ne hoş geldiniz. Doğaüstü olaylar, yaşanmış gerçek hikayeler ve tüylerinizi diken diken edecek akıl almaz senaryolarla karşınızda olacağım. Kurbanlar, caniler ve vahşice işlenen cinayetler. Karanlığın her şekle bürünmüş aktörleri. Burada Korku Gecesi'nde bizimle olacak. Bizler Korku Gecesi'nde bilinmezin, tekinsizin ve tüyler ürperten olayların peşinden gideceğiz. Ama unutmayın ki bazı soruların asla cevabı yoktur. Ve unutmayın, bazı gizemlerin hiçbir zaman çözümü yoktur. bin yedi yüz yirmi beş yılının iki Mart sabahında Londra'da bir bekçi Thames Nehri'nin kenarında kesilmiş bir erkek kafası buldu. John Hayes adlı adama ait olan bu kesik baş henüz çürümemişti. Bu da cinayetin henüz yeni işlendiğinin bir kanıtıydı. Kesik baş görevliler tarafından yerel bir mahkemeye götürüldü. Yargıç bu kesik başın önce yüzünün temizlenmesini, ardından yüzü görünecek şekilde saçlarının taranmasını ve yerel bir kilisede sergilenmek üzere bir kazığa oturtulmasının emrini verdi. Yargıcın direktifleri yetkililer tarafından yerine getirildi. Mahalli bir kilisede herkesin görebileceği bir yerde bir kazığa oturtulup sergilenmeye başladı. Kesik başı görmeye gelenler uzun kuyruklar oluşturmaya başlamıştı. Kilisenin etrafında görevlendirilen polisler aşırı tepki veren herkesi cinayetle ilişkisi olduğunu düşünerek sorgulamaya başladı. O dönemde halk arasında oldukça yaygın bir inanış vardı. Katilin dokunması halinde cesetten kan geleceğine inanılıyordu. Kilisede aşırı tepki veren herkes ama herkes kilisede sergilenen bu ceset parçasına dokunmak zorunda kalıyordu. Bu duruma karşı koymaya çalışanlar ve hatta korkudan bayılanlar bile oluyordu. Polisin bu ilkel girişimi nafileydi ve hiçbir şekilde sonuç vermiyordu. Kesikbaş çürümeye başlamıştı ve bu durumda en çok kargaların hoşuna gitmişti. Mahkeme ani bir kararla duruma el koydu ve kesikbaşın korunmasına karar verdi. Çürümeyi engelleyen bir karışım içine konan kesikbaş yeniden ziyaretçilerini beklemeye başladı. Ve bir gün aniden genç bir adam kilisedeki kesikbaşı tanıdı. Bu başın eski patronu John Hayes'e ait olduğunu düşündü.
Polise bir şey söylemeden önce en mantıklısı patronun evine gitmek ve onunla konuşmaktı. Tabii yaşıyorsa. Genç adam evine gittiğinde ona kapıyı patronunun genç ve güzel karısı Catherine açtı. Catherine genç adamın anlattıkları karşısında sinirlendi ve böyle şeyler anlatmaya devam ederse polise gidip ihbar edeceğini söyledi. Genç adam kadının yanından ayrılırken bu işe bir daha burnunu sokmayacağına dair kendine söz verdi. John Hayes yaşarken nasıl bir insandı bilinmese de öldükten sonra şanslı olduğu aşikardı. Çünkü kiliseyi ziyaret eden başka bir adam kesik başın arkadaşı John Hayes'e ait olduğundan emindi. Etrafındaki insanlara durumu anlatmaya başlamıştı. Özellikle de sürekli barda takıldığı arkadaşlarına. Kafa John Hayes'in kafasıydı. Ve arkadaşını nerede görse tanırdı. Tesadüf eseri onu dinleyenler arasında Catherine'in pansiyonunda kalan Thomas adlı genç adam da vardı. Anlatılanlara kulak misafir olan Thomas, görgü tanığının anlattıklarının doğru olmadığını, John'u sabah saatlerinde pansiyonda gördüğünü söyledi. Ama söylentiler tüm şehre çoktan yayılmıştı. John'un başka bir arkadaşı da söylentilerin peşinden gitti ve John'un kapısını çaldı. Kapıyı yine Catherine açmıştı. Kocasının meraklı arkadaşının sorularına bu kez soğukkanlılıkla cevap verdi. Kadının anlattığına göre kocası bir cinayet işlemişti ve Portekiz'e kaçmıştı. Ama bu anlattığı hikaye misafirini pek de tatmin etmedi. John'un arkadaşlarını dinleyen hakim, Catherine'i tutuklaması için evine derhal polisleri gönderdi. Evinde Catherine'le Thomas adlı adamı yatakta yakaladılar. Hani şu sabahleyin John'u pansiyonda gördüğünü söyleyen adamla. Catherine ve işbirlikçisi yaka paça tutuklandılar. Polis hiç zaman kaybetmeden ikisini de alıp kiliseye getirdi ve John Hayes'in kafasıyla yüzleştirdi. Catherine kesik başı görür görmez kavanozu eline aldı ve büyük bir feryat kopardıktan sonra anlamsız bir şekilde öpmeye başladı. Bir süre sonra bununla da yetinmeyerek elini kavanozun içine soktuktan sonra kocasının kafasını çıkartıp dudaklarına uzun uzun öpücükler kondurdu. Sinir krizine giren genç kadın kocasının saçlarından bir tutam kesilip kendisine verilmesini istedi. Ve ardından büyük bir feryat koparıp bayıldı. Polis kadının bu aşırı dramatik gösterisinden sonra kafatasının John Hayes'e ait olduğundan kesinlikle emin oldu. Catherine'in bu suçlu insanlara has dramatik gösterisi polise pek de inandırıcı gelmedi. Thomas kendisine yapılan işkencelere dayanamadı ve bu korkunç cinayeti itiraf etti. Thomas ve Catherine John Hayes'i öldürmeden önce şarapla sarhoş etmişler ve ardından kafasına baltanın sapıyla defalarca vurmuşlardı. Bununla da yetinmeyen caniler gövdesinin altına bir kap koyup kafasını gövdesinden ayırmışlardı. Catherine kocasının kafasını kaynatmayı önerse de suç ortağı bunu reddetmişti. Yaptıkları bu ölümcül hata yüzünden yakayı ele vereceklerdi.
Polis cinayetin tüm ayrıntılarını öğrendikten sonra kalan ceset parçalarını da bir başka nehrin dibinde bulacaktı. Catherine kendisinden yaşça büyük olan kocasını hiçbir zaman sevmemişti. Onunla sadece nüfuslu insanlarla tanışmak ve Londra'ya yerleşmek için evlenmişti. Hayat herkes için adil olmayabilir ama bu bir başkasını ortadan kaldıracağımız anlamına gelmiyor. Üstelik bunu vahşice yaparak. Sıra kan donduran cinayeti işleyenlerin yargılanmasına gelmişti. Catherine kocasına ihanetle suçlandı. Bunun cezası olarak da diri diri yakılacaktı. Suç ortağı da nispeten daha az acı verecek idam cezasına çarptırılacaktı. Hapishanede infazını bekleyen cani kadın Catherine kendini öldürmeyi denedi ama başarılı olamadı. Catherine hapishanede diri diri yanarak can verdi. Üstelik kocasının ölüm yıl dönümünde. O zamanki kaynaklar Catherine'in diri diri yanarken çıkarttığı feryatlarının Londra'nın ta öbür ucundan dahi duyulduğunu söylemekte. Hayat böyle değil mi zaten? Ettiğini bulma dünyası. Thomas'a gelince, hani John Hayes'i parçalayıp nehrin dibine atmışlardı ya, tam orada kurulan idam sehpasında can verdi. Eğer Catherine'in suç ortağı Thomas kadını dinleseydi ve John Hayes'in kafası suda kaynatılsaydı belki de bu suç hiçbir zaman ortaya çıkmayacaktı. Yerel mahkemede Kesikbaş'ın kilisede sergilenmesini istemeseydi hiçbir zaman katillere ulaşılamayacaktı. Kimlik tespiti konusunda atılacak adımlar neredeyse bir asır sonra başarıya ulaşacaktı. Biraz önce dinlemiş olduğumuz hikayede daha fazlasını isteyen bir kadının ve suç ortağının işlemiş olduğu canice cinayete tanıklık ettik. Eğer siz de hayatta olduğunuz sürece başınızın gövdeniz üzerinde kalmasını istiyorsanız sizi paranız ve sosyal konumunuz için seven insanlardan uzak durun. Korku gecesinde soluk kesen hikayelerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Huzurlu ve güvende olmanız temennisiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın.